Çok muhterem dinleyenlerim, bu akşamki sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'in birçok surelerinde ve ayetlerinde yer alan kainatın son bulacağına dair mevzudan, yani kıyametten ve tabii ki onu takip eden ahiret hayatından biraz olsun bahsetmeye çalışacağız. Hepimizin bildiği gibi varlık aleminde yaşayan bütün canlı ve cansız ne varsa hepsinin ama hepsinin bir suresi var, bir sınırı var. Bu sure, bu sınır tükendiğinde bizim ifademizde, yani dini literatürde darül bekaya varlıklar rihlet ederler. Ölüm denilen hadiseyi yaşarlar. Nasıl canlılar ve bilhassa insan yaşadığı bu fani dünyanın fani varlığı olarak sonu gelmesi mukadderse, yani ölümü tatması onun için kaçınılmaz bir sonuç ise, üzerinde yaşadığımız dünyanın da sonunun gelmesi mukadderdir. Bu kainatın, yıldızlar aleminin, galaksilerin, gözümüzde gördüğümüz ve göremediğimiz bu sonsuz mükevvenatın da aynen canlılar gibi ve bilhassa insan gibi bir sonu var. İşte onun ölümüne biz kıyamet diyoruz. Kıyametin vuku hakkında birazdan okuyacağım çok ayeti kerimeler var. Yani bu sonuçtan bu alem kaçması hiç mümkün değil. İsterseniz gelin bu hususla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin bazılarına, surelerden bazı ayetlere göz atarak bunun vuku hakkında hiçbirimizin şüphesi kalmasın. Şüphesi kalmasın diyorum. Zira imanın şartlarından bir tanesi de ölüm sonrası diriliş, hesaba çekiliştir. Bunun olması için de işte bütün bu alemin Nasıl var oldu ise Cenab-ı Hak kün diye emrediyor. Feyekûn hemen arkasından oldu ise aynen oluşuna inandığımız gibi bu düzenin, bu nizamın yok oluşuna da inanmamız lazım. Beş vakit namazımızda okuduğumuz Sure-i Fatiha'nın Estaizu billah Maliki yevmiddin, ceza gününün sahibi olan Allahu Teala'ya mahsustur manası. Ceza günü nedir? İşte o hesap günü. Kim ne yaptıysa eteğindeki taşları dökecek, hayır yönünden, şer yönünden, yani fayda ve zararlı her neyse o gün işte bunun mükafatını veyahut da mücazatını görecek. Böyle bir gün kaçınılmaz bir sondur. Bunu hepimiz yaşayacağız. Ve buna iman etmek, ahiretin varlığına iman etmek de imanın şartlarından bir tanesidir. 6 şartı vardır. Biri de budur. Yine aziz kardeşlerim, Zariyat suresinde ve muhakkak ki ceza da her halde vakidir. Yani az evvel ifade ettiğimiz ayeti kerime ışığı altında hesap görülecek. Tekvir suresinde bu mükevvenatın gidişatının böyle sonsuza dek gitmeyeceği ve de bu düzenin mutlaka bozulacağına dair Tekvir suresinde Yüce Rabbimiz, bakınız, Estaizu billah, İze şemsü küvret, güneş dürüldüğü zaman, yani hani yaprağı dürersin, bir buket haline getirirsin, işte aynen onun gibi güneş de demek ki dürülecek. Daha ne olacak? Ve izen nücumun kederet, yıldızlar döküldüğü zaman, yıldızlar da şu alemde seyrettiğimiz bütün yıldızların Kur'an'ın bu ayetine göre döküleceği, yerinde durmayacağı.
İnşallah hatırıma gelir. Ve estaizu billah ve lekad zeyyenne semâ'ed dünya bimesabih. Bak, biz dünyanın semasını Cenab-ı Hak yıldızlarla donattık diyor. İşte bütün bu yıldızlar ne yapacak? Ayeti kerimeye göre böyle devamlı gitmeyecek. Bunlar da dökülecek. Ve izel cibalu siyuret. Dağlar yürütüldüğü zaman, dağlar da böyle durmayacak. Bunlar da o günün dehşetinden yürüyecekler. Ve yüklü develer salı verildiği zaman, o günün hali öyle olacak ki bütün mevcudat hercümerç olacak. Dağlar, taşlar, denizler, yıldızlar, her şey. Bu halin dehşetinden bakınız ayette Rabbimiz ne buyuruyor? Vahşi hayvanlar toplandığı zaman onlar nedir bu başımıza gelen, nedir bu hal diye onlar da bir araya gelecek. Ve denizler ateş ile dolduğu zaman, bunların biraz olsun izahını yapacağız. Ve ruhlar çiftleştirildiği zaman ve diri olarak gömülen kız çocuğuna sorulduğu zaman, hangi günahından öldürüldü diye ve defter açıldığı zaman ayetler böyle devam ediyor. Sevgili kardeşlerim, mevcudatın içinde var olan bildiğimiz maddi varlıkların fiziki kurallara göre mutlak surette bir hayatı var. Çekirdek etrafında maddenin en küçük parçası olan atom, çekirdek etrafında dönen elektronların varlığı nedeniyle bize var görülmektedir. Aslında elektronlar arasındaki mesafe, onu bir futbol sahasına benzetecek olursak, koskocaman bir futbol sahasındaki 5-6 tane topa benzer. O boşluklar içerisinde elektronların süratle dönüşü bize sanki bütün o sahanın her tarafında top varmış intibaını veriyor. Bu neyse işte şu kainatta seyrettiğimiz bütün varlıkların hali de budur.
Aslında bir hayaldir, bir vehimdir. La'ibun evlehun. Oyun ve oyuncak. Ama karşımıza o kadar enteresan tarzda ve şekilde geliyor ki onun dışında başka varlıkları görüp işin açıkçası onun arka planındaki gücü, kuvveti görüp bazen kulluğumuzdan taviz veriyoruz, sekte yapıyoruz, ihmallerimiz oluyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de buna benzer ayeti kerimeler var olan sureler, ey insan aklını başına al. Bak, sade sen değil ve senin gibiler de değil, hayvanlar da değil. Bütün mevcudat aynen senin gibi ölüm kaderini yaşayacak. Ayet ne diyor? Denizlerden ateş çıktığı zaman. Bakın yerin katmanlarına indiğinizde merkezde ne var? Hepinizin bildiği gibi lavlar var. Hatta bazen depremlerde hatırlarsınız bu lavlar toprak üstüne arza çıkarak bizim temaşa ettiğimiz bir varlık yönüne de dönüşüyor. Onun için bazı depremlerde sıcak suların, termallerin ortaya çıktığı bir vaka. O zaman bu öyle bir hararetle, öyle bir şiddetle yerin altından üstüne püskürecek ki yanardağ gibi denizler de bu püskürme ile beraber kaynamaya başlayacak. İşte kıyamet bu ifade ettiğimiz ayeti kerimeler muvacehesinde daha var. Belki unuturuz, gaflete geliriz diye Rabbimiz birçok surede ayetlerinde önümüze koydu ki sakın ha dünya perest olmayın, dünyaya tapmayın. Öleceksin, kainat da yok olacak. Sonra dirileceksin, hesaba çekileceksin. Yaptıkların ne? Bunlar tek tek sorulacak. Zerre kadar hayır yapmış isen mutlaka onun faydasını, zerre kadar şer işlemiş isen onun da cezasını göreceksin. Öyle bir muhakeme ki bu, bundan kaçış yok. Zaten iman ne demek biliyor musunuz sevgili kardeşlerim? İman odur ki sen onu görmüyorsun ama onun seni gördüğünü kabul edecek ve her zaman benimle beraberdir. Beni kontrol ediyor, murakabe ediyor, gözetliyor. Yaptığımı kiramen katibin denilen sağ ve sol omuzumdaki melaike kiramla Zapt ettiriyor. Yarın ikra kitabek, yani ölümden sonra dirileceğim, hesaba çekileceğim, önüme bir kitap verilecek. O benim kitabım olacak. Hayatımda işlediğim, yaptığım işlerin kitabı olacak. Bana o gün denilecek ki oku bakalım kitabını. Ne yazdın? Yani ne yaptın? Hiç kimse şahit olmayacak. Şahitler kendinden olacak. Elin olacak şahit, ayakların olacak şahit, bütün organların o gün yaptıklarına şahit olacak. İşte senin işlerinin şahidi bizzat senin organların olacağı için bu organlarını, yani elini, dilini, ayağını, gözünü, kulağını öyle değerlendir ki yarın bunlar senin aleyhinde konuşmasın. Senin aleyhinde şahitlik yapmasın sevgili kardeşlerim. İyi bir Müslüman olmak demek, bu hali düşünerek yanlıştan kaçınmak, insanların hayrına, güzeline, doğrusuna olan işleri yapmak demektir. Fenayı terk edeceksin, güzelle beraber olacaksın, güzele sarılacaksın. Hayır hasenatı unutmayacaksın. Düşkünlere, yardımlara, herkese el uzatacaksın. Aziz kardeşlerim, bütün bunları yaptığınız zaman işte sen mükemmel bir kul olma yolunda her gün adım adım yürüyorsun ve Allah'ın sevdiği, seçtiği salih ve saliha kullardan oluyorsun. Hepimize Allah böyle güzel yolu ve bu yolda yürümeyi nasip etsin ki onun sevdiği ve onun rızasına erdiği kullardan olalım. Dönüyorum yine konuya sevgili kardeşlerim. Bakınız İnşikak Suresi diye Kur'an-ı Kerim'de bir başka surede, bu da çok enteresan. Kıyameti anlatırken Yüce Rabbimiz gök yarıldığı zaman ve Rabbini dinlediği ve layık kılındığı zaman, nasıl sen ben birbirimizi dinliyor isek o gün verilen emri gök dinleyecek. Ha, ne zannediyoruz biz başıboş gelip gidiyoruz, böyle bir şey miyiz? Sakın böyle düşünmeyelim. E yahsebul insan en yutreke suda. Başıboş yaratıldığını mı zannediyorsun? Düşünsene. Ne müthiş bir muhakeme kabiliyetin var. Konuşuyorsun, düşünüyorsun, muhakeme ediyorsun.
Seviyorsun, üzülüyorsun, yürüyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Mükemmel hem manan hem madden. Ayette Cenab-ı Hakk'ın beyan ettiği gibi. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Seni en güzel surette yarattım. Hakikaten her şey mükemmel. Düşünsene şu gözlerini, ellerini, yüzünü, her şeyin çok mükemmel. Bunun bir mislini şu teknik imkanların bu duruma gelmesine rağmen senin yapman, ortaya koyman mümkün mü? Allah sana hazinesinden bunları ikram etti. Her şey verdi. Sıhhat verdi. Muazzam düşünce verdi. Kabiliyetini ikram etti. Çoluk çocuk verdi. Ne bileyim handı, hamamdı, kervansaraydı, mülktü, maldı. Her şeyini bolca ikram etti. İşte bütün bunların hesabının sorulacağını da unutmadan eğer bunlara teşekkür eder ama bu değil, hayır beni de çileyle, meşakkatle, zorlukla, darlıkla denedi. Ona da sabredersen hepsi kazanç olarak işte mutlaka vuku bulacak olan o kıyametin sonrası vücuda gelecek ahiret hayatında senin önündeki en büyük sermaye olacak sevgili kardeşim. Evet bakınız ayeti kerimelerde ve yer uzatılıp dümdüz olduğu zaman, yani efendim bir lastik gibi şu üzerinde yaşadığımız dünya, kainat, yıldızlar, her şey Allah'ın elinde, Allah'ın iradesinde, Allah'ın kudretinde istenilen şekle dönecek diyor Rabbimiz. Ve içinde ne var ise atıp boşaldığı zaman. Sevgili kardeşlerim, bu ve buna benzer ayetler, bakınız burada bir tane değil bir sürü hem sureler hem ayetler, yüzlerce ayet. Bütün bunların manası ve mahiyetine mutlaka alem son bulacak ve insanlar son bulan alemden sonra yerden ot biter gibi dirilecek, Yüce Rabbimizin huzuruna hesaba çekilecektir. O gün Allah hepimize yardım eylesin.
Ben bundan sonraki sohbetimin bölümünde kıyametin bazı alametleri var. Müsaadenizle bunlara da temas edip nedir ne değildir diye en azından bilgimiz olsun ve bunları yanlış anlamayın. Çoluk çocuğumuza, etrafımıza, etbaımıza anlatalım da yanlışlardan uzaklaşalım. Doğru, dosdoğru, mükemmel insan olalım inşallah. Evet sevgili kardeşlerim, o alametlere geçmeden yine bazı ayeti kerimeler mana olarak sizlere ifade edeceğim. Yine Rabbimiz buyuruyor ki, sorar ki kıyamet günü ne zamandır? Yine aynen bu la uqsimu bi yevmil kıyameti diye başlayan surenin sorar. Ne zaman bu kıyamet? Amme yetesâelûne anin nebe'il azîm. O büyük günden sual ediyorlar. Ha, bugün hakkında insanlar muhtelif kanaattedirler. Muhtelif düşüncededirler. Herkesin düşüncesi bu konuda aynı değildir. Bazısı var der, bazısı yok der. Ama şurası bir gerçek ki bugün mutlaka var. Evet. Artık o zaman ki göz kamaşmış bir halde bulunur ve ay tutulmuş olur. Neden? Çünkü kainatın artık düzeni, nizamı bozuldu. Ve güneş ile ay toplatılmış bulunur. Artık onların biri orada biri orada değil. O gün insan der ki, kaçacak yer nerede? Hayır, hiçbir sığınacak yer yoktur. O günde durulacak makam Rabbinin tarafından tayin edilecektir. Böyle ayeti kerimelerde o günün dehşeti, o günün azameti Cenab-ı Hak tarafından beyan ediliyor. Hazreti Fahri Alem Efendimiz de hadisi şeriflerinde bu halin vukuunu ve vuku bulmasından önceki durumları bize beyan ederek mutlak surette böyle bir güne hazırlanmamızı, hazırlıklı olmamızı beyan ediyor. Düşünsenize, alemler onun yüzü soyu hürmetine yaratılmış ama o Bütün bunlara rağmen benim için her şey var. Allah rahmeti, bereketi, azameti, lütfu hep benim için bunu demiyor ve o güne senden ve benden daha çok hazırlık yapıyor. Onun dostları, onun arkadaşları hepimizin bildiği gibi adı sahabe olan insanlardır. Onlar da aynen onu taklit ederek, hayatını hayatına geçirerek o güne hazırlanıyor. Derim ki sevgili kardeşlerim, elimizde imkan varken, ömrümüz vefa etmişken, sıhhatimiz yerindeyken geliniz o peygamberi, onun ashabını ve onların yolundan giden insanları aynen olduğu gibi hayatlarını hayatımıza geçirelim ki mutlak vuku bulacak olan kıyamete ve ahiret hayatına hazırlık yapalım. O gün gelip çattığında aman nedir bu hal demeyelim. Sonraki pişmanlık para etmez, hepinizin bildiği gibi. Sevgili kardeşlerim, bu güzel günde, bu güzel zamanda sizleri Hakk'a emanet ediyor. Saygı, hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum efendim.